Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. C J ile birlikte maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Harita üzerinde W noktasına gidiyorum. Biliyorsunuz ki W Woozie'yi temsil ediyor. Buradan bir görev alacağız. Hemen sol tarafa yanaşıyoruz. Bir de haritadan göstereyim sizlere şu anki konumumu. Evet, tam W işaretinin olduğu yerdeyim arkadaşlar. San Fierro bölgesinde. Şimdi kırmızı noktaya gidip görevi başlatıyoruz.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
Evet arkadaşlar, homurdanarak konuşan bu yaşlı adama suikast düzenleyeceklermiş.
Look, long as they think Mister Farley here's in the back, they'll follow me wherever.
Biz de tam konuşmanın üzerine gelmiş olduk ve C J'in de bir fikri var, ondan bahsetti.
After a while, you can come out safe. Simple.
<laughs> Amazing.
Evet, şimdi bu işi bizden yapmamızı istiyorlar.
Your success will be rewarded, Mister Johnson.
Yani bu adamı biz koruyacağız. Yaparsak ödülümüz de büyük olacakmış. Altta da yazıyor, tuzak arabasına bin diyor. Bu arabaya biniyoruz. Üzerinde mavi bir işaret var zaten. Yapmamız gereken şey şu. Bu yaşlı adama suikast düzenleyecekler. Biz de suikast düzenleyecek arkadaşları tuzağa düşüreceğiz. Yani onları yanıltacağız. Bir bakalım nereye gitmemiz gerekiyor haritadan. Evet, buralarda değil. Nerede? Ha, şurada. Evet, tam bu noktaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sarı noktaya. Otobandan gidebiliriz. Buradan otobana bir çıkış yapalım. Sonrasında direkt noktadayız. Arabayı terk etmememiz gerekiyor. Altta da yazdı arkadaşlar. Bu arabayla bu görevi bitireceğiz. Başından sonuna kadar arabadan hiç inmiyoruz. Dediğim gibi bir tuzak kuracağız. Karşıdaki insanları yanıltacağız. Ve bu yaşlı adama suikast düzenlenmesini engelleyeceğiz. Bakalım doğru mu gidiyoruz? Evet, buradan girersek otobana, bu yolu hiç bırakmazsak tam noktaya varmış oluruz. Aynen. Tam yoldayız şu an. Evet, böyle aşağı doğru direkt noktaya gideriz.
Evet, hedefe yaklaştık. Şuradan girelim. Son anda kaçırıyorduk neredeyse. Bir bakalım. Evet, doğru girdik. Küçük bir kasaba var şurada. Biraz fazla gittik. Kasabanın da dışına çıkıyoruz. Ormanlık bir yerde. Evet, kırmızı nokta göründü karşıda. Evet, şimdi peşimizde motosikletli arkadaşlar var. Karşımızda da kırmızı bir nokta var. Bunlar bize devamlı ateş edecekler. Biz de bunlardan kaçacağız. Gidiş güzergahımızda kırmızı noktaları takip ederek olacak arkadaşlar. Bir sonraki kırmızı noktaya gideceğiz her seferinde. Ama olabildiğince arabaya az hasar gelmesini sağlayın. Sağ üstte arabanın hasar şeyi var, e, çubuğu var. Bu çubuk dibine indiğinde araba patlayacaktır. Göreviniz de iptal olur. Tekrar baştan başlamak zorunda kalırsınız. Yani ya bunları haklayacağız ya da uzaklaşacağız. Bir haklayalım bakalım. En azından biraz rahat ederiz. Çünkü yerine yenisi gelecektir bunların. Evet, kırmızı noktaya geldikten sonra bir sonraki kırmızı nokta haritada beliriyor. Bunları takip ederek hedefe ulaşacağız.
Dediğim gibi yine geldiler, ateş ediyorlar. Elimizden geldiğince hızlı gidip arayı açmak lazım. Çünkü bunlar haklamayla bitmez. Amacımız zaten bu adamları haklamak değil, onları yanıltmak. Evet, yola çıktık nihayet. Ama kısa sürüyor sanırım. Buradan döneceğiz tekrar. Evet, arkamızdan takip etmeye devam ediyorlar. Bütün ilgiyi üzerimize çekmeyi başardık. Yapmamız gereken de buydu zaten arkadaşlar.
Hey.
Mister Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mister Ran Lee get out all right?
Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you.
Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown!
Evet arkadaşlar, kurduğumuz tuzağa düştüler. Onları peşimize takıp kandırmayı başardık. Bu sayede homurdanarak konuşan adam da istediği gibi rahat rahat her yere gidebilir artık. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.